Evet, şimdi park sensörü gözlerini teker teker deldiğimiz deliklere yerleştirme işlemini yapacağız. Evet. Bu tampon gövde renginde seçildiği için herhangi bir sırıtma durumu olmayacak. Bu arada sizlerle şunu da paylaşmak istiyorum. Bu işlemi yapan bizler kesinlikle amatörüz. Yani ne mesleğimiz ne işimiz bu değil. Sadece kendi aracımıza bunu araştırıp uygulamasına baktık. Bir de internette ben göremedim bu tip araçların bu park sensörü montajını gösterilmiş kısmı olarak, ama tam bu modelin olmadığı için bunu yaparken çekelim. Belki bizden sonra bu araca bunu monte etmek isteyen, kendi yapmak isteyen bir arkadaş olursa istifade etsin diye düşündük. O yüzden eğer anlatımda ve çekimimizde hatalarımız olursa bizim bir amatör olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Şimdi dördünü de yerleştirdik. Bu yerleştirme esnasında görüyorsunuz park sensörünün üzerinde bir çıkıntı mevcut. O çıkıntılar üst tarafa gelecek şekilde. Bunu biraz sonra alttan şeyi yaptıktan ve test ettikten sonra bu basma işini tam yapacağız. Tabi bu aradaki mesafeler, gördüğünüz şu mesafeler kalmayacak. Tam tamponu öpüşecek. Son halini de sizlerle paylaşacağız.